Yıldız Gaming T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Atakan. Bugün sizinle birlikte Survival Games'in dördüncü bölümünü oynuyoruz. Biliyorum uzun süre bir video gelemedi. E, mikrofonumu değiştirdim, yeni bir mikrofon aldım ve e, herkesin bayramını kutluyorum bu arada. Kurban bayramını kutluyorum. Ve bugün size yeni skinimi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Enes Batur'la Ahmet Aga'yı birleştirdim. Böyle bir şey oldu. E, ve Skywars çeksem mi diye düşünüyorum. Hayvan saklanmacı falan çeksem mi diye düşünüyorum da. Yani bilmiyorum. Of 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 of. Tamam, güzel setler. Setler güzel. Abi setler çok güzel abi. Ha, bayanlar önden. Bayanlar önden. Bayanlar önden. Ben şöyle bir trolleyeyim herifi. Atayım şöyle bir lava. Sen git Allah. Gitmedi lan. Hayır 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 hayır, yanma abi. Yanma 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 yanma. Ben daha proyum, ben daha proyum, ben daha proyum. Yanma abi, yanma. Hadi bay bay. Hayır hayır hayır. Hayır düş lan. Lan lan. Yeah, come on. Come on, evet. İki kişi lava düştü. Şu setimi giysem mi? Giyeyim bari. Evet. Ee, gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu o taş kılıç, taş kılıç çok iyi bir taş kılıç. Ee, yemek yiyeyim. Ye yeme. Yemeği ye, yemeği yemeği ye. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Oo, adam var. İki tane adam var. Yok, onlar burada mı? Burada değiller herhalde. Gelecekler herhalde. Yok. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir. Onun için kusura bakmayın. Sonuçta bayram yani, misafirler geliyor. Ben yine de size video çekmeye çalışıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bugünlük böyle oldu. Zaten e, şey yapacağım arkadaşlar. E, bugün tam on on beş tane video çekeceğim. Daha sonra atacağım. Çünkü okullar açılıyor benim. T O K sınavım falan olacak. E, o yüzden kusuruma bakmayın. E, şöyle. O yüzden de pek video gelemeyecek. Abi üstte adamlar var. İkili team var. Sıçacağım. Bu adamlar benim ağzıma sıçar. Abi hep de aynı şeyler çıkıyor. Şu ya ne olur ne olmaz. Adamlar gelecek. Ben biliyorum. Arkacılık yapacaklar. Gelecekler. Bana dalacaklar. Abi çok korkuyorum ama biliyorum ben onlardan birisini alırım yani. Ee, şu üstteki bunu aldım mı? Almamışım.
Şu üstteki chestleri de al. Yani şu an arkadaşlar kalbim kütür kütür atıyor. Bunlar gelecek diye. Bu sığırlar gelecek diye gerçekten çok korkuyorum. Burada chest var mıydı? Yok. Şurada bir tane vardı abi. Hı, al şunu. Oo, demir don. Güzel güzel güzel. Güzel, demir don çok iyi oldu. O, tamam. Full demir sayılırız arkadaşlar. Şu yemekleri al şöyle. Yemekler önemlidir. Yemekleri severim. Uf, abi. Şu an gerçekten çok korkuyorum. Deathmatch bir dakika içinde başlıyor mu? Nasıl lan? Kaç kişi? üç üç mü? Oha. Kim öldü lan? Hadi ama ikili team var abi. Ya da onlardan birisi öldürdü. Ee, o zaman bir golden elma falan bir bulaydık iyiydi be. Vallahi bir golden elma falan bulsaydık çok tatlı olurdu. Neyse gidelim. Şöyle şuradakini al. Alalım. Almadık buradakini. Hadi deathmatch. Deathmatch. Buradan bir golden elma çıkar mı? Golden elma. Golden elma çıkmadı. Golden elma çıkmadı. Buradan çıkar mı? Buradan bir demir kask çıktı. Demir kask varmış lan zaten. Demir kask çıktı. Evet arkadaşlar. on saniye sonra deathmatch. beş, dört, üç, iki, bir. Allahu Ekber. Alırız bunu biz. Of of, gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Tamam siz kapışın orada abi. O vurduk. Vurduk. Abi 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 abi. Abi gelmeyin lan. Team misiniz oğlum siz? Team misiniz? Team misiniz ha? Team misiniz? Utanmıyorsunuz mu lan team olurken? Utanmıyorsunuz mu oğlum? Utanmıyorsunuz mu lan? Öldüm abi. Abi bir kere daha vursam ölür diye düşünüyorum ama. O G G. Abi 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 abi. Abi. Hiç. Ne ne? Haç gelme. Bana mı diyorsun? Bana mı? Bana mı diyorsun?
Adam bana hacker diyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, <laughs> deathmatch'e kadar kaldık. Ama yenildik. İyi oynadık. Adama çok güzel okla vurdum. Gerçekten çok güzel vurdum. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Haydi hoşçakalın. Bay bay.